C E O nişan yüzüğünü gelişigüzel çöpe attı. Bir dilenci bunu gördü ve yüzüğü aldı. C E O tam ayrılmak üzereyken, dilenci aniden arabanın önüne çıktı. C E O hemen arabadan inip yaralanıp yaralanmadığını kontrol etti, fakat kızı görünce kalbi hızlandı. Kız yüzüğü çıkarıp bir şeyini kaybettiğini hatırlattı. C E O merakla adının ne olduğunu sordu. Kızın cevabı onu şaşırttı. Herkes ona aptal diyordu. C E O elini uzatıp onun başını okşadı ve nerede yaşadığını sordu, fakat kız ayağa kalkıp yakınlardaki çöpleri işaret etti. O sırada asistan geldi ve C E O'ya nişan yemeği için restorana acele etmesi gerektiğini, bunun üvey annesinin emri olduğunu söyledi. C E O karşısındaki kıza bakınca aklına bir fikir geldi. Ona evlenmek isteyip istemediğini sordu ama kız ne anlama geldiğini anlamıyor gibiydi. Bunun üzerine C E O, evlenirse çok lezzetli yiyecekler yiyebileceğini söyledi. Yemekten bahsedildiğini duyunca kız hemen kabul etti. C E O çok mutlu oldu. Asistana kızı hemen sağlık kontrolüne götürmesini söyledi. Daha sonra asistan onu aradı. Kızın kafasına darbe aldığını, hafızasını kaybettiğini ve zihinsel olarak beş yaşındaki bir çocuk seviyesinde olan biriyle sadece üvey annesine karşı gelmek için evlenmemesi gerektiğini söyledi. Fakat C E O onu hiç dinlemedi. Uzun uzun düşündükten sonra kıza bir isim verdi. Kızın ona giderek daha bağımlı hale geldiği çok açıktı. O günden sonra C E O, çalışmadığı zamanlar her gün onun yanında duruyordu. Ama o gün üvey anneleriyle karşılaştılar. Üvey anne kızın zihinsel problemi olduğuna inanmıyordu. Bir sürü para çıkarıp onu sınamak istedi. Eğer kız diz çökerse, ona şeker almak için para verecekti. Bunu duyunca kız hemen diz çöktü. Üvey annenin artık şüphe duymaması bekleniyordu. Ancak ertesi gün kız banyodayken üvey anne sessizce arkasından yaklaşıp onu yere itti. Üvey anne, Sin'un bunu görüp kızacağı korkusuyla hizmetçiye kızı parti salonuna götürmesini söyledi. Tesadüfen kız hafızasını geri kazandı, fakat kimliğini açıklamadı. Bunun yerine aptal numarası yapmaya devam etmeye karar verdi. Daha sonra kız neden aptal rolü yaptığını itiraf etti. Çünkü önceki hayatı çok yorucuydu. Sin'un ona o anda verdiği sevgi ise uyanmak istememesine neden oluyordu. Videoyu beğendiysen abone ol ve hangi dramayı görmek istediğini söyle.